Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Rise of Kingdoms oynuyoruz. Ee, arkadaşlar e, bugün Saladin çarkını çevireceğiz. Çok düşündüm bu videoyu çekeyim mi çekmeyeyim mi diye. Ee, ama artık sonunda buna karar verdim. Ee, çekeceğim arkadaşlar. Ve K V K bitmeden önce de bu arada, yani üçüncü sezona girmeden önce de tekrardan göç etmem lazım. Yani onu, onu yapacağım. Ee, neyse bir an önce başlayalım. Yani ilk önce üçüncü sezona direkt gitmek istiyordum da ama Ee, yani hem gücüm düşük falan filan, en az birkaç kere dönerim herhalde. Ee, hem Selahaddin'i yükseltmek için hem de genel olarak döneceğim, yani güçlü olarak gitmek istiyorum oraya, o yüzden. Ee, neyse o zaman başlayalım arkadaşlar hemen. Ee, böyle otuz iki bin elmasımız var ama çantada bayağı ayı gibi elmas var bildiğiniz. Ee, neyse hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, alt, direkt altmışlık çevirelim, altmış diyorum ya, beşlik çevirelim, hemen beşlikle başlayalım. Ee, bakalım bir şey verecek mi? İki, bu arada arkadaşlar yıldızlar gerçekten çok önemli arkadaşlar. Yeri anlatamam. Çünkü Selahaddin'i altmış seviye bir şekilde çıkarmam lazım arkadaşlar. Bilmiyorum yani çıkarabilir. Bu arada full baba, bak full çöp ya bildiğin, evrensel heykel dışında full çöp bildiğin. Neyse devam edelim ikinciyle. Tamam, iki tane yıldız daha. Çok güzel, çok güzel. iki milyon odun. Yani iyidir. Ee, bir tane daha evrensel heykel. Reis odun yerine başka bir şey atamıyor musun? Altın da olur da abicim heykel at ya. Gözünü seveyim ya. Neyse devam edelim arkadaşlar. Abo elmaslar cayır cayır gidiyor ha. Güzel. Bir tane evrensel. Au, eğitim fena değil. Abicim o kaynak atıyorsanız da bari şey atma. Abi, abi niye bu bana bir şey vermiyor? Allah Allah. Bu bana çarktan heykel vermeyecek ha. Ben sana söyleyeyim. Reis bu bana heykel, şey, heykel vermez. Yıldız da vermiyor artık. Heh tamam. Heykel de vermiyor artık. Heykel de vermiyor artık. Abi galiba şey, bak biliyor musun niye arka arkaya söyledim? Bak e, yıldız vermiyor diye dedim çıktı ya. Sonra heykel verme dedim çıktı. Sonra bir daha söyledim, e, belki çıkardı o yüzden. Abo tutturduyduk ha az daha. Neyse. Tamamdır. Güzel güzel. Güzel devam ediyoruz. Ver bakalım. Yani. Abicim ne olur sekizlik at. Bir kere sekiz at. Ondan sonra birlik at. Arasına bir atarsın. Yüzüm güler. Bir tane verdi. Tamam güzel güzel. Ee, bir kere daha çevireyim. yetmiş kere çevireceğim arkadaşlar. Yarın da e, on kere çeviririm de abicim. Ya bir tane yanındaydı. Gözünü seveyim ya. Ya abicim. Ortaya tutturamıyor musun lan sen?
Heh. En azından bir kere. Hah, iki kere. Oh be. Tamamdır, güzel. Güzel güzel güzel. Ee, bir kere daha. Ee, bugün full hakları kullanacağım. Elmaslarım yeterlice vardır galiba. Bir tane daha. Bir tane daha. Ee, bu arada arkadaşlar beş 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 bir yapacağım. Ee, e, şimdiden söyleyeyim yani. Bir tane daha çok güzel. İyi iyi. Tamamdır ama bir tane sekizlik at barışalım. Gözünü seveyim. Bak bir tane sekizlik at, başka hiçbir şey istemiyorum. Lütfen bir tane sekizlik. Bir tane bir tane bir şey. Abi bir, bir tık sola kaydırsa ne olacak? İki tane yıldız güzel. Oh ya. Abicim abi. Üf, gel hadi. Hadi ne olur sekizlik. Lütfen yalvarıyorum. <laughs> Sekizlik at lütfen. Bir tane daha güzel. Yani biraz ya evrensel verseydin daha iyi olurdu da. Eğitim abicim bak. Ya üç tane verdi. Tam yani iyi de hoş da yani ne diyeyim yani daha iyi olabilir hani, anlatabiliyor muyum? üç bin altı yüz bir dakika, üç bin altı yüz, üç bin altı yüz, altı bin matematik geri gel. Heh, tamamdır, bunlar yeterlidir. Hadi yallah. Bir tane daha. Ya bu, bu, bu sefer galiba hiçbir şey vermeyecek ha. Hadi lan. Abi hiçbir şey vermedi bu sefer. Bir tane tamam, en azından bir tane verdi. İki tane verdi, tamamdır. Son bir tane kaldı. Bakalım ne olacak. Hadi bismillah. Hadi bakalım. Eğitim. Eğitim, eğitim de bir şey demiyorum da yine. Abicim ver şu sekizliği ya. Oo. Dayı bu iş uzar ha. Tamamdır. Kaç tane verdi? İki tane. Tamamdır. Ee, bir dakika ya. Hatta yarın kırk tane çevirebilir. Yarın hatta kırk tane belki çeviririm ya. Aynen yarın kırk tane çeviririm. Ee, onun dışında şu an bu videoları bir e, videolar ne lan? Şu sandıkları da bir alayım. Teslim alayım bir. beş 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 beş. Güzel. Hadi bismillah. on tane de buradan geldi. Eyvallah. Oh. Hadi bismillah.
أحذرك من إراقة الدماء.
Selahaddin. Şimdi bir tane bas. Dur la dur dur dur. İlk önce bir şunu yükselt bir. Oo bir dakika reis. Ne yaptık lan biz öyle? Dur. Şıp şıp şıp. Pam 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 pam. Hadi bakalım. Tamamdır. Gayet sağlam, gayet sağlam. E, dur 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 dur. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. X P yeter bence. Yeter mi? Bilmiyorum X P yeter mi yetmez mi ama. Bir dakika şöyle. Abi yıldız yetmez ama. X P yeter ama yıldız yetmez. Ben size söyleyeyim. Yıldız yetmeyebilir. İnşallah yeter ama. Bilmiyorum ya, çok endişeliyim yıldız ee, konusunda. Yetmeyecek ama yıldız ya. Tüh.
Dur dur dur. X P de yetmeyebilir ha. Öyle büyük konuştum da. Dur. Şöyle eyvallah. Ee, tamamdır. Bas üstüne bas gitsin. Ne kadar varsa bas. Reis reis reis. Bitmedi e, yetmedi yıldız. Tüh ya. Abi hiç iyi olmadı bu. Caco'yla savaşmak zorunda kalacağım. Artık bir sonraki K V K'da yıldız artık yüzüme açılırsa o zaman belki. Neyse, yapacak bir şey yok abi. beşte birini doksan. O zaman aşağı yukarı ooo üç yüz dört yüz yıldız daha lazım abicim, ne yaptı ya. Neyse, gelelim şu şeylere bir dakika. İlk önce şöyle ilk iki skill'i zaten kolaylıkla fullleyeceğimiz için sıkıntı olmaz. Ver yapıştır. Ver yapıştır. Ver yapıştır. Oha lan, hepsini bunu attı bir de. Neyse, hepsini fullleyeceğiz zaten iki tane. Hepsini derken yani ilk iki tane safe zaten full de. Üçüncü skill'i fuller miyiz onu bilemiyorum. Ama yarın e, kırk tane daha açacağım kesinlikle. yüz taneye kadar yani. bir, iki, üç edeceğim. E, dört pardon. dört, elli, yirmi beş. E, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika abi. Bir dakika. Oha, oha, oha. Çuş. Ee, bir dakika şimdi arkadaşlar. Ee, şimdi şuraya baktığımız zaman on tane şuradan, on beş tane şuradan, yirmi. Tam olarak yirmi. Tamam tamam. beş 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 yapabiliyorum abi.
ليس من عادة الملوك أن يق...
Müthiş. Var ya şey olsaydı bir de ismi ne? Ee, e, ne diyecektim lan? Ee, yıldız da olsaydı var ya yeterince var ya müthiş olacaktı da. Neyse tamamdır. Ee, ben bu arada arkadaşlar beni yorumlarda linçlemeyin. Ben e, yetenek ağacımı şöyle yapıyorum. Her zaman da böyle yapacağım. Ee, yani süvari yetenek ağacından bahsediyorum. Her zaman yukarıya kadar fullüyorum. Şunu da bir tane ver. Her zaman yukarıya kadar şu hariç hepsini veriyorum arkadaşlar. Çünkü ben süvari buff istiyorum yani. E, öyle söyleyeyim size. Bir dakika. E, bu komutan kıtasının aldığı tüm... Bir saniye ya, bir dakika. Ben bunu da bir kere yıldızı yükselttiğim zaman on. Artına seviye geldiğimiz zaman yirmi. dört, iki, iki ettiği zaman on sekiz, yirmi. Yok abi bu buna yetişmiyor. Maalesef. Neyse, olacağı da buydu. Bir şey olmaz. Artık yapacak da bir şey yok. Tamamdır. Buraya kadar geldik arkadaşlar. Ee, aynen. Şöyle e, genel olarak ne söyleyeyim?
أحذرك من إراقة الدماء.
E, yarın part iki gelecektir. Yani ikinci bölüm diye düşünebilirsiniz. Ee, aynen. Ee, şuna daha ulaşmak için bayağı var. <laughs> Hatta hiç e, bunu açmam uzmanlığını herhalde ya. Herhalde açmam bunun uzmanlığını. Ee, sonra ne diyecektim? Bir dakika. beş beş beş. Ya abi şunun yıldızı açılmaması çok kötü oldu ya. Cidden çok kötü oldu ya. Ya keşke böyle olmasaydı da. Ne diyelim artık. Ee, Onun dışında bir çıkaralım kıtayı diyecektim ki kıta, ha yok bir dakika dur.
What can I do for you?
Şunu hemen bir geri çağıralım arkadaşlar.
The Legion awaits your command.
E, sadece öyle gösteriş olsun diye. Şurada da birisi şey kesiyor, bu kim lan? E, Z on altı. Ha şey, e, artık dördüncü birlikten olmayan adamlara da artık izin verildi buraya gelmelerine. O yüzden o yeni gelenlerdendir herhalde, herhalde.
Born by title, but deed.
Dur. Şuradan Baybars değil artık. Salahaddin.
宁我负人，
Bir çıkayım. Oh tamamdır. Güzel.
我何如人？
Ee, aynen. Ee, artık e, ne, ne söyleyeyim arkadaşlar.
أحذرك من إراقة الدماء لأن الدم ديانة.
Çok daha sağlamız K V K ikide. Ee, en az bir kere döneceğim ama tahmin ediyorum ki iki veya üç kere dönerim. En az, yani en az bir kere döneceğim ama büyük ihtimalle e, iki veya üç kere dönerim. Hatta belki dört kere, belli olmaz. Neyse. Ee, şimdilik kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.
The Legion awaits your command.
Ee, yarın görüşmek üzere.
What can I do for you?
Yarın bu videonun ikincisi gelecek. Yani kırk kere daha çevirme videosu yani. Ee, o zaman bay bay. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz. Like atıp kanala abone olmayı da kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Bay bay.